Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında levrek yapacağız. Yanında sebzeyle birlikte çok sağlıklı, özel sosuyla muhteşem bir lezzet. İsterseniz hemen tarifimize başlayalım.
Evet arkadaşlar, ilk aşamada sosumuzu hazırlayalım. Yarım çay bardağı zeytinyağının içerisine e, yarım, yarım limonun suyunu ilave ediyoruz. İki diş sarımsağımızı da güzelce eziyoruz. Ardından tuz, karabiber, çok az pul biber ve çok az kekikle birlikte güzelce karıştırıyoruz. E, bu e, balığımızın sosu çok güzel oluyor. Çok ideal bir sostur. Eğer varsa defne yaprağı da balığı yaparken koyacağız içerisine.
Ardından garnitürünü hazırlayalım. Patates ve havuç kullanacağım ben. Halka halka doğradım her ikisini de. Bir miktar ayçiçek, ayçiçek yağı ile birlikte tuz, çok az pul biber, karabiber ve e, kekik koydum. Onu güzelce e, şöyle bir çalkalayalım. Baharatlar birbirine geçsin. E, ardından borcamın e, tabanına e, sebzemizi döşeyeceğiz. Dediğim gibi çok fazla olmak zorunda değil. Ben bir de halka halka doğradığım soğanları da yerleştireceğim. Soğan da çok güzel bir tat veriyor. Baharatladıktan sonra tepsimize yerleştirelim.
Tabanına yağladığımız fırın tepsimizin içerisine sosladığımız patates ve havuçları bu şekilde ilave edelim. Arkasından bir adet soğanı büyük kalın bir şekilde halka halka doğrayalım. Onları da üzerine dizelim. Evet, levreklerimizi aldık. Ben bunları temizlettim, tamamen kılçıklarından arındı. Ben bu şekilde servis yapacağım. İsterseniz siz bütün şeklinde de yapabilirsiniz. Öyle yapacağınız zaman üzerine derin çizikler atın, sosun daha iyi geçmesi için. Evet, hazırladığımız sosu her iki yanına da güzelce yediriyoruz. Bu sos hem o balığın yoğun tadını e, azaltacak hem de çok güzel bir lezzet katacak. Bu şekilde güzelce her iki tarafına da yedirelim. Balık çok narindir, o yüzden çok hassas davranmamız gerekiyor. Diğer yönüne de aynı işlemi uygulayacağız. Evet. Bu şekilde fırına koymadan önce şöyle bir iki saat bekletsek de daha güzel oluyor. Aklınızda olsun, eğer vakit bulabilirseniz yapabilirsiniz. Evet. Bunu güzelce artık fırın tepsimize yerleştireceğiz. Şu şekilde üzerine hazırlayalım. Diğerlerini de koydukça tekrar hazırlayacağız. Aynı işlemi diğerlerine de uyguluyoruz.
Bu sos hem o balığın ağır kokusunu da alıyor. Hem daha güzel bir, çok güzel bir marine. Evet, sosumuz da sanırım tam gelecek artık. Ben kılçığını, her şeyini temizlettim. Şu an tamamen yenmeye hazır vaziyette. Onları da güzelce yerleştirelim üzerine. Şöyle. İki tane daha kaldı. Onları da hazırlayacağız.
Evet, ardından üzerine limon dilimlediğimiz balıklarımızı üzerine yağlı kağıt kapatalım ve iki yüz derece fırında kontrollü bir şekilde pişirelim. Evet arkadaşlar, fırından çıkardık. Ortalama kırk dakikada pişti. E, şimdi servis tabağımıza alalım. Sizlere de göstermek istiyorum. Servis tabağımıza aldık. Çok güzel bir şekilde pişmiş. Sebzelerle birlikte, sebzeler de çok dağılmamış, yumuşacık. E, bence balığın da kızarma şekli gayet yeterli. Hiç kuruma yapmadı. E, mis gibi sosuyla harika bir lezzette. Umarım siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız videolarımdan takip edersiniz. Daha sonraki tariflerimi de sizler de görmüş olursunuz. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.